Yepyeni bir yeni yıl videosundan herkese merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz bu güzel yılbaşı süslemelerinden yapacağız. İstediğiniz renkte, istediğiniz e, tarafa bakan e, şekerlemelerden yapabilirsiniz. İki tarafa bakan halinin yapılışını da sizlere videoda anlatacağım. Zaten çok zor değil, yapımı çok basit ve çok kısa sürede tamamlanabilecek bir tarif. E, kullandığım ipler kartopu kotonda kullandım. Yalnızca şu görmüş olduğunuz gold ve gümüş iplerim e, Alize'nin şal iplerinden, simli şal iplerinden ince olduğu için bu şekilde sık olarak geçtim. Bu iplerim bir tık daha kalın olduğu için bu şekilde geçtim. Dediğim gibi süsleme kısmı size kalmış. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ve benimle aynı ipleri de kullanmak durumunda değilsiniz. İstediğiniz iplerle elinizdeki ipleri değerlendirerek de yapabilirsiniz. Ee, bunun dışında e, kullandığım ipler çok kalın olmadığı için ben iki buçuk milimetre tığ kullanarak ördüm. Ee, şu süsleme kısmım için bir etamin iğnem gerekli. Bir de tabii ki her videomda olduğu gibi makasım var. Malzemelerim de bu kadar. Eğer sizler de hazırsanız hemen yapımda geçelim. Hareketli bir ilmek oluşturarak başlıyorum. Bu şekilde. Şimdi yirmi tane zincir çekeceğim. yirminci zincirimi de çektikten sonra şurada ilk iki zincirime batmıyorum. Üçüncü zincirimden itibaren batmaya başlıyorum. Şöyle üçüncüye battım, buraya ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine batarak buraya da ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde on tane ikili trabzan yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son olarak onuncu ikili trabzanımı da yaptım. Şimdi ipimi doluyorum. Bakın bir sonraki ilmeğe battım. Buraya arttırma yapıyorum. Trabzan arttırma şeklinde. Aynı ilmeğe iki tane ikili trabzan yaptım. Doladım, yan tarafa geçiyorum. Buraya da yine iki tane ikili trabzan yaptım. Toplamda yedi tane arttırma yapacağız. Üçüncü ilmeğime geldim. İki tane de buraya.
dört oldu şu an. Beşinciye geçtim. Altıncı ve son olarak yedinci arttırmamı yapıyorum. Bir tane ilmeğimiz kaldı bakın en sonda. Şöyle şurada son bir ilmeğim var. Buraya da dolayıp yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ancak şöyle daha sonra iki zincir çekiyorum ve şurada bir önceki ilmeğime batacağım ve buraya bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum artık bu örgüm bittiği için. Hemen makasımı alıyorum ve şöyle ipimi kesiyorum. Birazcık düzeltip göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi baston şekerimiz bu şekilde hazır. Hemen şu arka tarafları için de ince tığımı alıyorum. İnce tığım yardımıyla şöyle arkadan ilmek aralarından iplerimi geçireceğim. Birkaç tane geçirmeniz yeterli. Şuradan geçirdikten sonra şöyle bunları da dibinden kesiyorum. Şöyle. Bu şekilde ilk bastonumu oluşturmuş oldum. Ee, şimdi bir tane daha yapacağım. Bunun sebebi de bu bastonum sola bakıyor. Bunun tam tersi, yani sağa bakanını yapacağız. Çok bir değişiklik yok tarifte ama yine de sizlere iki halini de göstermek istedim. Hemen yine ipimi aldım burada. Şöyle hareketli ilmeğimi oluşturduktan sonra yine yirmi tane zincirimi çekiyorum. Aynı şekilde başlayacağım.
Şöyle yirmi tane yaptıktan sonra ipimi doluyorum. Yine üçüncüden başlıyorum. Buraya ikili trabzanımı yaptım. Bu sefer burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir saniye. Daha sonra arttırma kısmımı yapıyorum burada. Yine yedi tane yapacağız. Aynı ilmeği iki kere batarak trabzan arttırması yapmıştık. Aynı şekilde bu sefer önce arttırma sonra trabzanları yapacağız. Çok büyük bir değişiklik yok aslında tarifimizde. Hemen yapalım. iki oldu. Artık hızlı hızlı yapabiliriz buraları. Şöyle üçüncüsü. dört, beş, altı ve son arttırmamı yapacağım buraya. Yedinciyi yapıyorum. Arttırmalarımı tamamladıktan sonra trabzanlarımıza geçeceğiz. Bunu da ilk on trabzanla başlamıştık. Bunun ilk trabzanını başında yaptık zaten. Şimdi kalan dokuz trabzanımı yapacağım. dokuz tane ikili trabzan yapıyorum. Kalanların her birine birer tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncuyu yaptım. Yine son bir e, ilmeğim kaldı. Buraya da aynı şekilde az öncekini bitirdiğimiz gibi bir tane ikili trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve şöyle bir önceki ilmeğe batarak buraya ilmek kaydırıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve burada artık ipimi kesebilirim. Şöyle hemen yine iplerimizi arkadan bir iki yerden çekelim hızlıca. İpimin katı ayrıldı. Heh, şöyle çektikten sonra Bir de şu kesmiş olduğum ipimi çekeyim. Hatta şöyle aynı yerden çekeyim. Ve şunları dibinden keselim. Şimdi şöyle bunu da göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi bakın bu da tam simetri olmuş oldu. Bu şekilde e, çok basit bir tarifle iki farklı baston şekerimizi yaptık. Şimdi bunların süslemesini geçeceğim. O da şu şekilde. Önce ben size daha önce yaptıklarımı göstereyim. Bakın. Bu şekilde e, hem böyle kalın aralıklarla hem de ince aralıklarla süsleyebilirsiniz. Hemen bir tanesini göstereyim sizlere. Yeşil ipimle yapacağım bir tanesini. Kalın olanı bu şekilde yapacağım. Çünkü şöyle yapma sebebim de bu gördüğünüz parlak sarı ipimin kalınlığı biraz daha ince. Yani şu yeşil ipim biraz daha kalın ya da kırmızı ipim. Bu yüzden çok sık yaptığımda bu kadar güzel bir görüntü elde edemeyeceğimi düşündüğüm için bunları kalın yapıyorum. Öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Şu ilmeklerin birinden arkaya ipimi sabitleyeceğim. İpimi biraz fazla uzun kesmişim. Şöyle bunun arasından da geçiriyorum ben sağlamlık için. Bu şekilde geçirdim bakın. Şimdi ön tarafını çevirebilirim. Bunu geçirdikten sonra şöyle şuradaki ilmeklerden batıyorum. Önce şu bastonumun sapını biraz katlayacağım şöyle görünmesi için. Şu karşıdaki ilmeğe batıyorum. Sık olarak yaptığınız zaman hiçbirini atlamadan batmanız gerekiyor. Şuradaki yani şu köşe sırasındaki her ilmeğe batmanız gerekiyor. Ben burada arttırma yaptığımız kısımlarda birer tane atlayarak batıyorum. Diğer kısımlarda da yine birer tane atlıyorum. Şöyle göstereceğim size. Burada köşeleri tabii ki biraz daha bitişik oluyor. Şöyle bir tanesinin yapımını göstereceğim hızlıca. Çok sıkmayın. Çok sıkarsanız düzgün bir görüntü elde edemezsiniz. Bunları biraz daha gevşek bırakarak yapmanızda fayda var. Şöyle bakın birer tane atlayarak ilerliyorum.
Artık düz olan kısımlara gelmek üzereyim. Gördüğünüz gibi düz kısma geldim. Karşılıklı batıyorum burada. Ama bir tane atlayacağım için bu tarafa batmıyorum da. Şöyle, pardon, bu şekilde batıyorum. Birer boşlukla İstediğiniz yerlere batabilirsiniz. İstediğiniz şekli çıkarabilirsiniz burada. İsterseniz böyle biraz daha benim gibi çaprazlı yapabilirsiniz. Ya da kırmızıda yaptığım gibi bir tık daha şöyle düz halini de yapabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Şöyle artık son kısımlarını gösteriyorum. Zaten çok da zor değil. Son olarak buraya da batıyorum. Şöyle karşı tarafına battım. Arkayı çeviriyorum burada. Bir düğüm atacağım. Şöyle ilmeğin birine batıyorum. İpimden geçtim. Burayı düğümledim. İpimi sarı gibi düşünerek biraz fazla uzun kesmişim. Tüm ilmeklere batacağım gibi düşündüm. Birden şöyle batacak bir yer aradım. Şöyle aralarından da geçirebilirsiniz. Ön tarafa çıkmayacak şekilde şöyle birkaç yerden geçirelim. Bakıyoruz ön tarafta yok. Geçirdikten sonra artık burada ipimizi dipten kesebiliriz. Bu şekilde. Hemen şu ince tığımı alarak şu düğümümün ucunda şöyle ilmeğin arasından geçireceğim. Düğümümün kendisini de geçirmeye çalışıyorum şöyle. Bu şekilde bir yerden daha alalım.
Ucunu kesebilirsiniz. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Gördüğünüz gibi kalın yaptığımızda bu şekilde oldu. Ben şimdi arka tarafta buna da ince ipimle e, şu şekilde sık geçeceğim. İpim diğer videolarımda e, kullanmış olduğum şöyle Alize'nin şal ipi ince bu şekilde yılbaşı temasına uygun olacağını düşündüğüm için simli de koymak istedim. Hemen arka tarafta ben sonuncuyu da tamamlayayım. Daha sonra birlikte kapatalım videomuzu. Arka tarafta sonuncuyu da tamamladım. Bakın gördüğünüz gibi ister sağa bakan ister sola bakan şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz renkle, istediğiniz aralıklarla da süsleyebilirsiniz. Rengarenk çok güzel bir yılbaşı süsü olduğunu düşünüyorum. Hem de yapımı çoğu yapmış olduğumuz yılbaşı süslemesinden daha kolay. Hiç vaktinizi almayacak, yeni ip almanızı gerektirmeyecek. Elinizdeki herhangi bir ipi de kullanarak yapabilirsiniz. Çünkü çok fazla ip harcamanız gerekmiyor. Gördüğünüz gibi hem kolay hem maliyetsiz hem de oldukça şık olan süslerimizin yapımı bu şekildeydi. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu ve bunun gibi daha fazla birçok videodan haberdar olmak için bildirim çanlarını açmayı unutmayın diyorum. Yaparken takıldığınız yerler olursa yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz ve tabii ki görüşlerinizi de buradan bekliyor olacağız. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.